TEVEKKÜL. Zerren ateş olup yanıp kalsa kül, beyninde bir vakum etse teşekkül, sonra seni yutsa yine tevekkül, fırtınalı deniz, sağlam bir gemi ve elinden tutan gökler alemi. Balçık balçık fikir batıran hüzün, karanlığı gelse sabık gündüzün. Önünde karlı kış gelse de güzün, sonra dönüp sorsan nereye kadar? Yeni ümitlere gebe ilkbahar. Tevekkülden sonra düşünme derin, üzülme kalmazsa gözünde ferin. Yolların ucunda bekler zaferin, çıkış vardır iste. Daima haktan, geniş alemlere dar bir sokaktan. Yese düşüp deme, kurtuluş nerede? Gökte bir tılsım var, devadır derde. Onu her an düşün, kalma kederde. Deme ümitsizim, ne gelir elden? Bir gün çıkılacak, elbet tünelden.